Merhaba, benim adım Olga ve bu video tamamen yapay zeka kullanılarak oluşturuldu. Crowdy sohbet botları, randevu süreçlerini otomatikleştirme, müşteri hizmetlerini iyileştirme ve iş gelirini artırma yetenekleri sayesinde berber dükkanları için ideal çözümdür. Crowdy'nin özelleştirilmiş sohbet botu, berber dükkanınızın özel ihtiyaçlarına göre uyarlanmıştır. Yeni müşteriler çekmeye, sadık müşterileri elde tutmaya ve iç süreçleri optimize etmeye yardımcı olur. Crowdy sohbet botu, berber dükkanı bilgilerine ve hizmetlerine yedi yirmi dört erişim sağlar. Müşteriler, saç kesimi, tıraş veya sakal bakımı için uygun bir zamanda randevu alabilir, bir usta seçebilir ve uygun bir zaman ayarlayabilirler. Bu, çalışma saatleri içinde arama yapma ihtiyacını ortadan kaldırır ve resepsiyonistlerin iş yükünü azaltır. Müşteriler genellikle hizmetlerin maliyeti, çalışma saatleri, mevcut ustalar ve özel teklifler hakkında standart sorular sorar. Crowdy sohbet botu, gerekli tüm bilgileri hızlı bir şekilde sağlayarak çalışanların zamanını tasarruf eder ve salonla rahat bir etkileşim yaratır. Bot, müşterilere yaklaşan bir ziyareti otomatik olarak hatırlatabilir, iptal edilen randevular durumunda boş zaman dilimlerini sunabilir ve yeni hizmetler veya promosyonlar hakkında bilgi verebilir. Bu, kaçırılan ziyaret riskini azaltır ve tekrar sorgulamaları teşvik eder. Daha fazla bilgi almak için Crowdy nokta ai ile iletişime geçin.